Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba hayvansever dostlar, abilerim, kardeşlerim, canolar, yarenler, herkese merhabalar. Arkadaşlar Kırıkkale'den Soner Çağlar kardeşimizin kanal tanıtımını yapacağız hep birlikte. Soner Çağlar her cumartesi akşamı saat sekiz ile dokuz arasında canlı mezat yapacak. Oyun kuşunun başkentlerinden birisi olan Kırıkkale'nin en güzel soylu kuşlarını sizlerle buluşturacak. Kendine güzel oyun kuşu arayanlar veya kümesindeki kuşlara kan girmek isteyenler Soner Çağlar kardeşimizin canlı mezatını takip etsin. Ee, kazanırlar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi kanal tanıtımı için Soner Çağlar kardeşimizin kanal tanıtımı için iki takım kuş atacağım arkadaşlar. Bir takımı oyun kuşu. Bakın burada. Dişisi miski. Yeni biraz mayalı kuş e, şeyden kalktı. Yeni yumurtadan kalktı. Erkeği de mavi. Deli gibi seviyorlar birbirlerini. Deli gibi seviyorlar birbirlerini. Dişisi şu anda çok mayalı arkadaşlar. Yeni kalktı yavrunun üstünden. Bir takımı bunlar. Pekala, ikinci takımı tanıtmadan önce nasıl çekilişe katılacağız? İlk önce bu videoyu beğeneceksiniz. Ondan sonra Birol Karalı kanalına abone olacaksınız eğer daha önce olmadıysanız. Ondan sonracığıma bu videonun açıklama kısmında bir link var. Oraya tıklıyorsunuz. Soner Çağlar kardeşimizin bir videosuna ulaşıyorsunuz. Orada kuşlarını tanıtıyor. O videoyu da seyrediyorsunuz. O videoyu da beğeniyorsunuz. Soner Çağlar kardeşimizin kanalına abone oluyorsunuz ve o videonun yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazarak çekilişe katılıyorsunuz. Bugün günlerden pazar. Allah nasip kısmet ederse salı akşamı da çekilişi sonuçlandırırız. İki takım kuş Türkiye'nin neresine giderse gitsin, gönderim ücreti de bize ait, otobüse koyup göndereceğim. Yalnız sizden tek bir ricam var. Sakın müsait olmayan arkadaşlar çekilişe katılmasınlar. Yani nasıl müsait? Adam misafirliğe gidiyor, çekilişe katılıyor. Sonra kuşları ben diyor bir ay sonra alacağım, iki hafta sonra alacağım. Yok kardeşim, burası güvercin oteli dinlenme tesisi değil. Müsait olmayan insanlar çekilişe katılmasınlar. Gerçekten ihtiyaca, ihtiyacı olan arkadaşlar çekilişe katılırlarsa bizim de hediye ettiğimiz kuşlar, eskiler şöyle söylerdi, hora geçer. Yani yerine güzel bir yeri doldurur, hora geçer arkadaşlar. Veya otobüsü karşılayamayacak olanlar çekilişe katılmasınlar. Arkadaşlar gerçekten kuşa ihtiyacı olan arkadaşlar çekilişe katılırlarsa çok iyi yaparlar. Onun dışında farklı hesaplar açarak şansınızı arttırabilirsiniz. Açtığınız farklı hesapların kullanıcı adını ve şifrelerini sakın kaybetmeyin. Çünkü o hesap kazanırsa o hesap üzerinden bana dönüş yapacaksınız. Herkes bir hesaptan sadece bir yorum yapabilir. Birden fazla yorum yaparsa elenir, bu şikeye girer arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Çekilişimiz bu kadar basit. Birinci takımımız bunlar.
Dişisi hazır, içeride kendini gösterir. Ve mayalı kuşumuz şu anda. Güzel bir kuveyt miskisi eskilerden. Kışlayalım şöyle biraz daha. Güzel bir dişi. Şu anda çok mayalı arkadaşlar. Yoksa içeride onu bastıramazsınız yani. Bastıramazsınız. İkinci takım olarak da arkadaşlar burada İstanbul'da çok tutulan bu kuşlardan bir takımını beğeneceksiniz. Kazanan arkadaş. İster bu kara kuyrukları alın. İsterseniz bu kara kuyruk Konya bangolarını alın. Bunlar da deli gibi birbirlerini seviyorlar. İsterse de yukarıdaki hünkâri kuşları alın arkadaşlar. Dişisi hünkâridir. Erkeği yine Konya bangosu kravatlı. Çekilişi kazanan arkadaş oyun kuşlarıyla birlikte ister bu takımı beğensin, ister o takımı beğensin. Beğen, e, şey sizin, karar sizin. O kuşlar aşıklar birbirlerine. İki takım da yuva kızdırıyor arkadaşlar şu anda. İki takım da yuva kızdırıyor şu anda. Bu takım da yuva kızdırıyor. Bu takım da bakın erkek yukarıdan aşağı dişisine kafa gaga sallıyor. Yumurtlatacağım seni diyor. İsteyen de bu takımı alsın arkadaşlar. Bunlar çok tutuluyorlar arkadaşlar İstanbul'da. Bunlar İstanbul'un en çok beğenilen, sevilen kuşları. Bu kuşları ister balkonda besleyin, ister bakıcı olarak kullanın, ister çoğaltın, filo olarak uçurun arkadaşlar. Yani sizin kararınızın, sizin bileceğiniz bir iş. İsterseniz de bu. Hatta şurada yere atayım. Şöyle yere atayım, burada da görün. Birbirlerine çok sadıklar dişili erkekli bu kara kuyruklar. İsterseniz de dediğim gibi şu takımı alın arkadaşlar. Erkeği burada bakın. Dişisini dişisini omuzu dişisini omuzuna omuzunuza koyun gelir arkadaşlar. Öyle yani. Şurada istemeyerek çıkan kuşlar oldu. Onları ayıklayayım bir. Kimler izinsiz çıktı? Kafam karıştı lan. He şu. Geç kuşum yerine. Bir de şurada tip güvercinim var. Orayı karıştırıyor diye bu kümesi aldım ama gözü sürekli eski kümesinde. Hadi gir bakayım hadi. Dediğim gibi arkadaşlar bakın. Hepsi paça Konya bangoları, hünkârlar ensedeler arkadaşlar. Eşleri deli gibi yumurtaya kovaluyor. Bakın.
Bak ben sopayla vuruyorum, o da eşine kafasına vuruyor yumurtla diye. Öyle kızgınlar. Öyle öyle bir bak. Bak o da onun yumurtayı sürüyor. Bu da bunu deli gibi yumurtaya sürüyor. Felaket aşıklar arkadaşlar. Erkekleri felaket aşık. Ya benimsin ya toprağım diyor. Bakın. İster bu takımı beğenin, isterse o takımı beğenin arkadaşlar. Bakın bunlar İstanbul'da, özellikle İstanbul'da çok tutuluyor. Çünkü neden? Kentsel dönüşümden ötürü artık oyun kuşunu uçurtmaya çok yer kalmadı. Her yer gecekondular veya müstakil binalar, her yer bina oldu arkadaşlar. Kat kat bina oldu. Ondan sebep, ondan ötürü, ondan mütevelli arka insanlar artık böyle hedefine, kümesine rahat inen kuşlar besliyorlar. Bak deli gibi saldırıyor lan. Lan öldüreceğim lan dişiyi. Vay şerefsiz vay. Hatta dur lan ben ona bir film yapayım. Bakayım elime gelecek mi? Gel bakayım, ha elime aldım. Şimdi gel bakayım. Gelecek misin elime? Gel. Göreceğiz. Al. Manitan elimde oğlum. Al. Manitan elimde burada. Al. Hadi gel bakayım. Hadi. Al burada burada manitan burada al. Al gelecek misin bakayım? Gel. Gel bak kuyruk açıyorum. Bak kuyruk açıyorum gel. Gel kuyruk açıyorum gel. Gel. Ne oluyor lan bu kuşa? Heyecan yaptı ya kuş. Tamam dur al. Dişi biraz değişik oldu arkadaşlar elimde. Veya kıçında falan mı yumurta acaba? Derin derin soluyor. Yum- yumurta kıçında da olabilir. Kuş biraz soluk soluğa kaldı. Kalp yaptı, heyecan yaptı veya yumurta, yumurta da olabilir kıçında, bakayım bir. Arkadaşlar şu anda kuşun kıçında yumurta var. Bakayım bir, iyice bakayım. Şu anda kuşun kıçında yumurta var. Bakın derin derin soluyor zaten. Alın arkadaşlar, yormayalım kuşlarımızı. Tamam bırak lan şu kuşu, bırak tamam. Şerefsiz seni. Bırak, anladık. Aşıksın tamam, anladık. Anladık da bu kadar da üstüne gidilmez ki be kardeşim ya. Bakın belini zaten kırmış dişi arkadaşlar. O da orada hünkârı dişiyi sıkıştırmış. Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar tekrardan yenileyim. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Birol Karalı kanalına abone oluyorsunuz. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Karşınıza çıkan videoyu beğeniyorsunuz. Ve o kanala da o kanala da abone oluyorsunuz arkadaşlar. Soner Çağlar kanalına da abone oluyorsunuz. Akabinde videonun sonra sizi yönlendirdiğim videonun yorum kısmına geliyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazıyorsunuz. Yaşınızı yazıyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bugün günlerden pazar. Allah nasip kısmet ederse salı akşamı da çekilişi sonuçlandırıyorum. Kanallara abone olmayı unutmayın. Aksi takdirde çekilişi kazanmış dahi olsanız hakkınız gider arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Sizden çok çok bir şeyler istemiyoruz. Soner kardeşim de Kırıkkale'nin en güzel, en soylu kuşlarını her cumartesi akşam sekiz ile dokuz arasında online satacak arkadaşlar. Satışa sunacak. Beğenilerinize sunacak. Bu kardeşimizi takip etmenizde fayda var. Kazanırsınız arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. O kadar söyleyeyim. Herkese şimdiden bol şans. Bakın arkadaşlar tel örgüde bile yarasa gibi tutunuyor. Eşini kovalıyor ya. Nasıl bir, nasıl aşık bunlar ben anlamadım ki. Felaket aşıklar birbirlerine bakın. Kuşlara hiç müsaade etmiyorlar. Bak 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 bak. Oho. Kavga var kavga. Yemin ederim kavga var. Bak bak. Eşler karıştı, şimdi birbirlerine vuruyorlar. Oğlum bunlar eşleri öldürecekler lan. Lan perişan ettiniz lan kuşları. Şş, perişan ettiniz lan kuşları. Ben bunları dişili erkekten ayırayım abi, yoksa bunlar var ya kuşları perişan edecekler ha. Acıdım lan dişilere.
Hadi girin, tamam hadi. Hadi. Hadi girin. Tamam girin hadi. Hadi. Tamam çıkın oradan, girin yerinize hadi. Yalnız o kuşun çatalda çatalda yumurta var arkadaşlar. Bakın zaten oraya sürüyor. Oraya yer yapmışlar. Orayı sürüyor. Bunlar da yumurtlamak üzere. Diğer oyun kuşlarımız da bunlar. Miski ve mavi.